Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve bugüne özel evime hoş geldiniz. Bugün birlikte ev turu çekiyoruz. Şöyle ilk olarak evin girişinden başlamak istiyorum. Ama öncelikle size kapı süsümü göstermek istiyorum. Evet, kapı süsümü size şöyle göstereyim. Arkadaşlar bunu ben kendim yaptırdım. Hatta kendim tasarladım diyebilirim. İşte yapan bayana şu renk olsun, şu çiçekler olsun, şu şekilde olsun falan diye hep yönlendirdim. Bir sene önce altmış beş T L'ye yaptırdım. Gerçekten çok uygun bir fiyata yaptırdım. Bir de ben şu son zamanlarda moda olan plexi, halat, aynalı o tarz kapı süslerini pek beğenmiyorum. Şöyle klasik. Genelde her şeyde klasik tercihimdir. Evet, kapı süsümü gösterip kapımı kapattığıma göre artık evin girişini sizlere gösterebilirim. Arkadaşlar evim bu şekilde önce şöyle geniş geliyor. Daha sonra şöyle bir koridor var. L şeklinde denebilir. Şöyle hemen kapının yan tarafında kocaman bir vestiyerim var. Gerçekten bu zamanda bu nur nimet. Çünkü çoğu izlediğim ev turunda insanlar hep kendilerine ne bileyim böyle Ikea'dan ayakkabılık idareten bir şeyler almışlar. Ben bu konuda çok şanslıyım. Benim kocaman böyle bir vestiyerim var. Dört kapaklı bir de şöyle pufu var. Pufun altında da bir yer var. O çok işime yarıyor. Her şeyi oraya tıkıştırabiliyorum. Bir de şöyle baklava desenli aynası var. Gayet güzel, içine her şeyi alıyor. Daha sonra yerlerden bahsedeyim. Yerler böyle mermer desen. Çok güzel. Gerçekten mermer deseni fayanslarda çok seviyorum. Çok güzel, böyle zenginlik katıyor bence. Şöyle kapımın girişine çeyizime bir post almıştım. Hatta bundan iki üç tane aldım ben. elli T L'ye almıştım arkadaşlar iki iki buçuk yıl önce. Hey gidi günler hey. Şu anda bu herhalde yüz elli T L falandır. Bim'den almıştım ama keşke büyük, daha büyük olsaymış yani. Buraya çok küçük kalıyor. Öyle boş kalmasın diye atıyorum. Daha sonra büyüğünü de almayı düşünürüm. Girişteki peteğin hemen yanına da bana istemede aldıkları yapay çiçeği koydum arkadaşlar. Vazosu gold. Evime hep gold yapmayı düşünüyordum. O yüzden böyle bir çiçek tercih ettim ve ben canlı tercih etmedim. Yapay tercih ettim. Evimde kullanırım diye. Şöyle eve kapıdan girer girmez göstereyim. Bizi mutfak karşılıyor arkadaşlar. Mutfağın hemen çaprazında da salon. Bir de şu tablodan bahsedeyim mutfağa geçmeden. Bellona'nın bir tablosu bu. Bunu ablam kendine almıştı. Sonra ben evlenince ve eşyalarıma uyunca bana hediye etti. Hiç kullanılmamıştı. Kendi çeyizine saklıyordu. Buradan ona çok çok teşekkür ediyorum. Bir müddet salonda kullandım. Daha sonra salonu çok kalabalık yaptığını düşündüğüm için böyle koridora astım. Evet, artık mutfağa geçebiliriz. Şöyle mutfağı bir genel göstereyim. Daha sonra ayrıntılı anlatayım.
Mutfağımı ayrıntılı anlatmaya başlayacak olursam ilk olarak mutfak masamdan bahsedeyim. Şöyle siyah, ayak kısımları ahşap, dört tane sandalyesi olan bir masa. Üzeri de şöyle siyah mermer desenli. Çok benim zevkim değil aslında. Bu çok aceleye geldi. Benim zevkime kalacak olsaydı bembeyaz bir masa tercih ederdim. Şöyle mutfak dolaplarına da uyumlu olurdu. Ama masamı da gören herkes beğeniyor arkadaşlar. O kadar da kötü değil. Sadece ben siyah mermer desenini sevmiyorum. O yüzden pek bana hitap etmiyor. Masamın üzerine şöyle bambu bir sepetim var. İçine dekoratif limonları ve yapraklarını koydum. Yaprakları kurumuş. Şöyle English Home'un bir karafı var. Bu karaf set, bunu bana kuzenim hediye almıştı. Dört tane de bardağı vardı. Hemen önüne Paşabahçe'nin bir şekerliğini. Şekerliğin yanında da yine ablamın hediyesi olan bir bana bir Doğu'ya almış olduğu dev bardaklardan koydum. Yani şöyle küçük bir dekor yaptım. Bence çok tatlı görünüyor. Masamın hemen yanında da şöyle kocaman bir Fransız pencerem var ve mutfağımın büyüklüğünde bir balkonum var. Gerçekten balkon konusunda da çok şanslıyım. Hemen yaz gelsin de oraya bir balkon seti alıp oraya böyle güzel dekore edeyim diye sabırsızlanıyorum. Şöyle balkonda da bir Fransız pencere var. O da salona açılıyor. Yani salondan mutfağa, mutfaktan salona gidip gelebiliyorum. Balkon penceremin önüne de çok tatlış iki tane bitkimi koydum. Çok güzel görünüyorlar. Gerçekten ben mutfakta yeşilliğe bayılıyorum. Artık tezgahın üstüne başlayalım diyorum arkadaşlar. İlk olarak ankastre setimi göstereyim. Şöyle bembeyaz bir ankastre setim var. Gerçekten bir ankastre set alacak olsaydım aynen böyle bir şey alırdım. Bu set bana ait değil, ev sahibine ait ama tam gönlüme göre. Şöyle ocağımın sağını solunu dolduruyorum ben arkadaşlar. Dolu dolu seviyorum. Ocağımın hemen yanına baharat takımımı ekledim arkadaşlar. Önceden orada kettle vardı ama kettle'ım çok yağlanıyordu. Sürekli de yıkayamıyorum elektronik olduğu için. O yüzden yer değiştirdim. Kettle'ımı da göstereyim şimdi size. Baharat takımımı beyaz ve bambu tercih ettim. Bu baharat takımı da bana ablamdan hediye. Hemen yanında ahşap ve silikon beyaz gayet uyumlu bir servis gereci takımım var. Onlardan da çok memnunum. altı aydır kullanıyorum. Hiç sararma olmadı. Daha sonra ocağımın üstünde sürekli dekoratif kullandığım bir cam çaydanlığım var. Kullanmaya cesaret edemiyorum. Bir kere kullanmaya yeltendim. Tam kaynatmadan kapattım. Sadece dekoratif kullanıyorum. Ocağımın hemen diğer tarafında yağdanlıklarımı kullanıyorum arkadaşlar. Bu yağdanlıklarım bana az önce gösterdiğim karafı alan kuzenimden hediye. English Home'dan almıştı galiba bunları da. Şöyle mantar kapaklı, buralarında tarih yazıyor. Çok güzel, çok havalı. Ben çok beğeniyorum. Hemen altında ablamın arkadaşının bana hediye almış olduğu bir sunum tepsisi var. Ben yağdanlıkları direkt şöyle tezgahın üstüne bırakmayı sevmiyorum. O yüzden bu sunum tahtasının üstüne aldım. Hemen yağdanlıklarımın önüne de kaşıklığımı koydum. Küçük ama mükemmel bir şey arkadaşlar. Bence hepiniz alın. Bu olmadan önce ben tezgahımın üstünü batırıyordum. Şöyle ilerleyecek olursak tezgahı ortadan ikiye ayıran bir lavabom var.
Diğer tarafında ise bir kahve köşem var. Oldukça sade bir kahve köşem var. Çünkü kiracı olduğum için tam gönlüme göre yapamadım. Yoksa buraya mutlaka bir raf yapardım, bitkilerle falan canlandırırdım. Ama bu şekilde de benim çok hoşuma gidiyor. Şöyle üçlü kavanoz seti aldım. Yuvarlak, top kapaklı, kapakları da ahşap. Mutfağıma gayet uyum sağlıyor. İçerisine kahve çekirdeği, ceviz ve esmer şeker ekledim. Çok tatlı duruyorlar. Renk tonlaması da gayet güzel bence. Hemen yanına da şöyle ahşap bir bardak standı ekledim. Ve üstlerine çift çidarlı cam bardaklarımı ekledim. Tabii ki kahve köşesi olduğu için hemen yanına kahve makinamı ve kettle'ımı koydum. Şöyle döndüğümüz zaman da mikrodalgam ve üstünde ekmekliğim var. Ekmekliğimin yanına da şöyle yapay bir bitki koydum. Bitkimin saksısını da porselen beyaz bir saksı tercih ettim. Şöyle genel olarak göstereyim arkadaşlar. Tezgahın üstünü bitirdik. Şimdi size mutfak dolaplarımdan, beyaz eşyamdan ve halımdan bahsetmek istiyorum. Mutfak dolaplarım siyah beyaz, gayet güzel ve oldukça fazla. Şurada da var. Bana yeterli. Fayans olarak da beyaz tuğla görünümlü fayanslar tercih etmişler. Bence çok tatlı ve çok uyumlu olmuş. Benim çok hoşuma gidiyor. Şöyle göstermişken hemen beyaz eşyalarımdan da bahsedeyim. Profilo'nun gri bulaşık makinesini tercih ettim ben arkadaşlar. Bir de aynı şekilde Profilo'nun gri buzdolabını klasik model tersine almadım. Yani aşağıdan buzluklu. Ben bu şekilde seviyorum. Ama beyaz eşyaları kayınvalideme ve anneme danışmadan alacak olsaydım ben beyaz alırdım. Çünkü mutfağıma daha çok uyum sağlardı. Annem ve kayınvalidem beyaz alsan sararır dediler. O yüzden gri aldık ve gri daha pahalıydı nedense. Mutfak halımı da beyaz eşyalarıma uysun diye gri tercih ettim arkadaşlar. Bir de tezgahım da gri. Hani burada pek sırıtmadı. Hiçbir deseni yok, sadece kendinden dokuma desenli. Bu kadar mutfağın, bir de çıkmadan size çöp kovamı göstereyim. Çöp kovam da siyah beyaz çelik bir çöp kovası. Mutfağıma gayet uyumlu. Hemen mutfağın çaprazındaki odaya, yani salonuma geçelim. Salonumda da tamamen gri ve krem rengi ağırlıkta. Çok bir renk kullanmadım. Şimdi ayrıntılı göstermeye başlayayım.
Salonumun kapısından girer girmez sizi şöyle üçlü bir koltuk karşılıyor arkadaşlar. O yüzden koltuk takımımla başlamak istiyorum. Koltuk takımım gold ayaklı ve metal. Çok seviyorum gold'u salonumda. Elimden geldiğince kullandım. Şöyle koltuğumun kumaşı tay tüyü. Dünyanın en tatlı gri tonuna sahip. Açık gri. Ben şöyle daha da açtım. Kendi rengi bu. Az önce biraz karanlık çekiyordu. Leke tutmayan kumaşa sahip. Üstündeki kırlentlerin çoğu kendine ait. Şu en baştaki kendine ait. Bu tüylü de kendine ait. Şu iki tane desenliyi ben ekstra aldım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Hemen yanında da bir tane berjerim var. Aslında koltuk takımımın iki tane berjeri vardı. Ben bir tanesini kullanıyorum. Diğeri arka odada. Bu koltuk takımımın hemen karşısında da bir tane daha üçlü koltuğum var.
Var.
Burada çok fazla kırlent kullanmak istemedim. Çünkü hemen yanında konsolum var ve konsolumda çok fazla detay var. Kırlentlerle de burayı daha fazla kalabalık yapmak istemedim. Hatta söyledim ya size koridordaki tabloyu da kaldırdım diye. O tablo da hemen bu koltuğun üstündeydi.
K.
Kalabalık yapmasın diye onu da koridora astım. Tekli berjerimi bilinçli olarak bu pencerenin önüne koydum. Çünkü bu pencerem boydan olduğu için bazen mükemmel manzaralar oluyor. O koltuk benim keyif köşem arkadaşlar. Bazen yanına sehpamı alıp kahvemi içip dışarıyı, kuşları falan izliyorum. Hemen yanına da yukka çiçeğimi koydum. O da oraya çok tatlı bir hava koydu bence. Tekli koltuğumun yan koluna da hemen şöyle yumuş yumuş bir T V battaniyesi bıraktım. Çünkü ben burada bu koltuğa oturup T V battaniyeme sarılıp sürekli televizyon izliyorum. Bu arada televizyonum da hemen kapının yan tarafında arkadaşlar. Koltukların tam karşısına denk geliyor. T V ünitemi Trendyol'dan aldım. Tam istediğim gibi, istediğim sadelikte. Ben bu şekil T V ünitelerini seviyorum. Böyle komple duvarda tahta hiç hoşuma gitmiyor. Raf dahi sevmiyorum. Böyle T V ünitemin yanına iki tane kitap kutu, bir tane L C Home'un mükemmel kokan bir mumunu.
Gerçekten kapağını şöyle açtım, içeriye mükemmel bir koku veriyor.
Oda kokusu, bu oda kokuları Rebul'un arkadaşlar. Bir ara BİM'e gelmişti. Çok ucuzdu. on iki buçuktu. on taneye yakın aldım. Evimin her tarafında oda kokusu var. Ben bilerek etiketlerini söküyorum. Çünkü pembe mavi falanlardı. Evime uymuyordu. Etiketsiz olması daha iyi. Şöyle bir tane de minik mumum var. Bu arkadaşımın nişandan kalma bir mum. Bu arada evimin her tarafında çok fazla mum görebilirsiniz. Mum aşığı bir insanım. Şu tarafında da sadece oda spreyim var. Sürekli elimin altında, hep evim güzel koksun istiyorum. T V ünitemin yan tarafında hemen üçlü zigon sehpam var. O da gold detaylı ve konsolumun aynasıyla aynı renk. Şöyle bir tepsinin üstüne üç tane yapay mum ve güzel bir şoklanmış bitki koydum. Gayet hoş duruyor.
Şimdi arkadaşlar yemek odama geçebiliriz. Yemek odam hemen salonumun karşısında. Şöyle çok tatlı bir yemek masam var arkadaşlar. Gold detaylı. Ben gold detayı çok seviyorum ama hani şu masanın etrafındaki gold şerit olmasaydı da olurdu. İnsanlar gerçekten abartmayı seviyor. Benim için gold detay sadece ayaklarında ve kulplarında olması da yeterliydi. Ama olsun, bu şekilde de hoşuma gidiyor. Yemek masam oval, açılmaz bir masa. Üzeri mermer desenli. Birazdan yakından detaylı da göstereceğim. altı tane sandalyesi var. Sandalyeler büyük koltuklarımla aynı renk. Şöyle mermer desenli. Şeritli şu şekilde bir model. Ve bunlar da tay tüyü. Şimdi masamın üstünde arkadaşlar ben beyaz gül çok seviyorum. Az önce T V ünitemin üstündeki kitap kutularından da bir gül detaylıydı. Bu da böyle gül desenli, beyaz gül özellikle. Beyaz gül baskılı kitap kutunun üstüne şöyle bir orkide çiçek koydum. Hemen yanında Karaca'dan aldığım şöyle bir kase var. Genelde bu kasenin içinde hep böyle atıştırmalık bir şeyler olurdu. Ama bugün yoktu evde, o yüzden ekleyemedim. Şöyle bir oda kokum var. Yanında bir tane sunumlu kek fanusu var. Bu kek fanusunun üstü de hep dolu olur. Gelen misafirler, ev ahalisi, gelen giden bir şeyler ağzına atabilsin diye. Bugün mesela size özel çikolata topları yaptım ve salonuma uysun diye beyaz gold süsledim. Bu kadar da takıntılıyım. Böyle arkadaşlar masamın üstü. Şimdi konsoluma geçelim. Şöyle bir detaylı size göstereyim. Konsolumun üstünde üç tane gold renginde şamdan kullandım. Ve salonuma uysun diye beyaz mum tercih ettim.
El
Home'dan aldığım mumu da yanına koydum. Bu mumdan iki tane aldım. Bir tanesi de T V ünitemin yanındaydı. Beyaz güller en sevdiğim. Konsolumun ortasında da bence gayet tatlı duruyor. Bu yapay çiçekleri çok pahalıya aldım arkadaşlar.
şöyle
Şu demet yüz elli T L ama gayet tatlı. Bakın tomurcuğu bile var. Gayet gerçekçi duruyor. Şöyle en sonda da iki tane çerçeve English Home'un tanesi seksen T L'ydi. Tabi geçen sene aldım. Şu an eminim fiyatı daha pahalıdır. Öyle iki tane doğuyla fotoğrafımızı koyup onu da kullandım. Konsolumun aynasına bayılıyorum. Kulplarına bayılıyorum.
kon
Konsolu gereksiz bulanlar var arkadaşlar. Ben konsol kullanmayı çok seviyorum. Gerçekten içi de tıkış tıkış dolu. O olmasaydı belki de sığamazdım. Şöyle genel olarak yemek odamı da göstereyim. Salonumda galiba yalnızca perdelerimden ve halımdan söz etmedim. Perdelerimde antrasit rengi, antrasit ve beyaz. Şöyle göstereyim, yanar dönerli çok güzel bir kumaşı var. Bunları annem beğenmişti. Ne yalan söyleyeyim, önce ben beğenmedim, dümdüz bir şey istiyordum. Sonra gelen herkes hayran kaldığını söyleyince zamanla benim de gözüm alıştı galiba. Benim de çok hoşuma gidiyor artık. Şöyle.
Bir de buraya böyle taş falan takmışlar. Bunu hiç bana sormadılar. Kayınvalidemle annemin işi galiba. Tüllerimi şöyle yakından göstereyim. Benekli benekli. Uzaktan düz tül gibi duruyor. Gayet güzel. Ben tüllerimi de çok beğeniyorum. Gelelim halıma arkadaşlar. Halım bu evde içime en çok sinen eşyalarımdan biri. Çünkü bu salona uyabilecek en iyi halı bence bu. Buraya çok desenli bir şey gitmezdi. Krem rengi bir şey gitmezdi. Açık gri, beyaz, yani perdelerimle birebir aynı. Bu da yanar döner bir halı. Bakın bu taraftan görüntüsü bu şekilde. Şimdi karşıya gideceğim. Karşıdan da görüntüsü bu şekilde. Ben halımdan da çok memnunum. Salonum bu kadardı. Şimdi yatak odasına gidelim. Şimdi salondan çıkıyoruz. Ve koridorun en sonundaki oda yatak odası arkadaşlar. Ben diyorum ki yatak odasına gitmeden lavabo ve banyo var. Banyo ile lavaboyu göstereyim. Daha sonra yatak odasına gidelim. Giderken de size koridorumdaki yolluklarımı da göstereyim. Bunlar bana annemin hediyesi. Gayet güzel. Çok beğeniyorum. Şöyle iki parça üç metre üç metre, toplamda altı metre. Şöyle bu da içerideki halılarım gibi yanar döner bir model. Gerçekten yolluklarıma bayılıyorum. Şimdi yolluklardan da söz ettiğimize göre lavaboyu göstermeye başlayayım. İlk kapı Alaturka lavabo. Şöyle siyah beyaz fayanslı, ahşap dolaplı, minnacık bir lavabo. Buraya pek bir dekorasyon yapmadım. Sadece bar rengi ve gold detaylı bir sıvı sabunluk ve bitmeye yüz tutmuş bir koku. Bu kadar. Zaten pek kullanılmıyor arkadaşlar burası. Çok da göstermenin bir manası yok. Ha bir de şöyle bir bambum var burada. Maksat yeşillik olsun. Evimin her yerinde yeşillik var. Alaturka tuvaletten sonra gelen kapı misafir banyom. Burası da yine aynı şekilde siyah beyaz fayans. Aynı dizayn. Ahşap dolaplar. Misafir banyom standartlara göre bayağı bir büyük arkadaşlar. En son size geniş açıda da gösteririm. Şöyle krem rengi bir havlu koydum buraya. Bambu bir sepetim var. Kirli sepetim. Onun üstünde yine bambu bir sepet var. Burası misafir banyosu olduğu için misafirlerime özel duş jeli, şampuan, havlu vesaire o tarz şeyler ekledim bu sepetin içine ve tabii ki bir dekor yaptım. Çok güzel oldu bence. Şöyle lavabomun üzerindekileri göstereyim. İstiridye şeklinde sıvı sabunluk setim var ve tabii ki gold detaylı. Şöyle çok güzel bir sabunum var, lavantalı.
Bu sıvı sabunluğum da çok uyuyor buraya. Gerçekten beğeniyorum. Burada da yine bir koku ve yine bir dekor çiçek, yapay çiçek. Bu orkidelere bayılıyorum. Toplu almıştım. Önce üç dört tane aldım. Sonra devamı geldi. Kendimi durduramıyorum. Şöyle banyo paspaslarımı göstereyim. Trendyol'da var bunlar arkadaşlar. Şu anda iki yüz elli T L. Ben yüz yetmiş beş T L'ye almıştım. Yanlış hatırlamıyorsam. Banyom da bu şekildeydi. Artık misafir banyosundan çıkıyoruz ve yatak odama doğru gidiyoruz. Şöyle göstereyim. Yatak odam bu şekilde arkadaşlar. Ahşap ve beyaz mobilya. Ben bu şekilde tercih ettim. Ve çok şatafatlı bir şey istemedim. Şöyle boydan bir tuvalet aynası var. Tuvalet aynamın üstünde parfümlerim ve kremlerim var. Şöyle bir sepetin içerisinde iki tane komodinim var. Komodinimin üstünde başucu sürahisi. Şöyle bir başlığım var. Çok sakin bir başlık. Gerçekten şatafat istemedim yatak odamda. Şöyle Karaca'nın bir örtüsünü örttüm. Bu örtüyü çok seviyorum ve buraya çok yakışıyor. Fonlarımla da çok uyuyor. Buraya çok ayrı bir fon taktık. Yani içeridekiyle alakası yok. Buranın perdeleri böyle keten, saten gibi değil. Salondakiler saten gibiydi. Yatak odamda sadece mobilya var ve yatak var. Gerçekten başka hiçbir şey yok. Ne bir dekorasyon, ne bir ne bileyim e, puf muf hiçbir şey yok. Ama zamanla alacağım ve birlikte bunların hepsini yapacağız. Şöyle girişte gösterdiğim iki tane üç tane aldım dediğim posttan koydum buraya da. Bu da buraya ufak geliyor. Gerçekten evime büyük bir post almam gerekiyor. Şöyle yatak odamın hemen karşısında da ebeveyn banyom var. Onu da size göstereyim. İlk olarak bayıla bayıla aldığım bu banyo paspaslarını göstereyim. yetmiş beş T L'ye almıştım galiba. Ve çok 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 rahat. Hemen iki dakikada makineye atıyorum. Tertemiz çıkıyor ve hemen kuruyor. Şöyle burada banyo setimin e, sadece sabun seti var. Banyo setimi diğer banyomda kullanıyorum. Yani çöp kovasını, fırçasını vesaire. Şöyle burada klozet var. Onun üstünde şöyle bir yer var. Buraya yapay bitkimi koydum ve siyah seramik bir saksı tercih ettim. Mecburiyetten bulamadım çünkü istediğim gibi bir şey. Burada iki tane nar obje var. Yeşil sırf uyuyor diye bıraktım. Burada da oda kokusu yerleştirdim. O objenin ufak boyu nar.
Çok güzel oldu. Şöyle de bir duşakabinim var. Gerçekten normal insanların misafir banyosu bu boyutta. Bu konuda da gayet şanslıyım. Geniş. Ebeveyn banyomdan çıktıktan sonra hemen yatağımın yan tarafında da bir kapı var. Gidelim bakalım o kapıda da ne varmış. Şöyle giriyorum. Burası bir çamaşır odası. Ben burayı çamaşır odası olarak kullanıyorum. Çamaşır makinem burada. Üstünde deterjan kutum var. Tuvalet kağıtlarım. Hemen çamaşır makinemin önünde çamaşır sepetlerim var. Ütümü burada yapıyorum. Çünkü burada bir priz var kapının arkasında. Buranın aslında yolluk tarzında bir halısı var ama overlock'u yok arkadaşlar. Onu yaptırdıktan sonra buraya sereceğim. İdareten buraya da şu postumu koydum. Bazen burada makine atarken dizimin üstüne çökmek zorunda kalıyorum. Bunu da altıma alıyorum. Böyle burası da bu kadar. Aslında buraya doldurabileceğim bir ton ıvır zıvır var ama benim iki tane kullanmadığım odam var. Kullandığım alanları kalabalık yapmak istemiyorum. O yüzden burası da bu kadar sade.
Yatak odasında işimiz bitti. Şimdi yatak odasından çıkıyoruz ve size şu iki odayı hiç göstermedim arkadaşlar. Aslında kullanılmayan iki oda ama ev turu olduğu için göstereyim. İlk olarak yatak odasının hemen çaprazındaki odayla başlayalım. Bu oda bomboş bir oda. Galiba çocuk odası ya da misafir odası. Şöyle sadece bir halı koydum. Çünkü burada diğer balkonumun yarısı büyüklüğünde bir balkon var. Oraya çamaşır seriyorum. Gidip gelirken ayaklarım üşümesin diye sadece bir halı koydum. Ve berjerim var arkadaşlar. İçeride kullanmadığımı söylemiştim. O da tozlanmasın diye bu odada böyle üstüne bir çarşaf ekledim. Bu kadar. Diğer odamıza geçelim. Bu oda ıvır zıvırımı doldurdum diye bahsettiğim oda arkadaşlar. Geniş. Bu şekilde. Evet, o karışık odada evimin kapanışını yapmak istemedim arkadaşlar. Size evimin en sevdiğim köşesinden veda ediyorum. Umarım evimi beğenmişsinizdir. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, varsa fikirleriniz, yorumlarınızı aşağı yorum kısmına bırakmayı lütfen unutmayın. Kanalıma çok güzel vloglar atıyorum. Sık sık vloglar çekiyorum. Taşınır mıyız, yeni ev turu gelir mi bilmem ama diğer vloglarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.